Arabadan inmeden win almak. Bugün sadece arabadan inmeden win alacağız. Bugün sadece arabadan inmeden, bu nasıl bir cümle oldu böyle? Neyse. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün arabadan inmeden win almaya çalışacağız. İlk önce bir yere atlayacağız. Loot'umuzu yapacağız. Arabaya bineceğiz ve ondan sonra inmem yasak. Kesinlikle yasak. Nasıl alacağız bilmiyorum. İlk önce nereye atladığımı güzel seçmem lazım. Güzel bir loot yapmam lazım. O zaman su şehrine inelim. Su şehrine güzel bir loot bulabiliriz. O sırada siz de çayınızı kesinlikle almayı unutmayın. Ben de çayımı içiyorum. Hala kanalımıza abone değilsen abone olup bildirimleri açmayı, videoyu like atmayı sen de like atabilirsin. Bu arada bana görev vermek istersen aşağı Osman'ın görevi hashtag ile yorum yazabilirsin. Biliyorsunuz ki belki bilmiyorsunuzdur. Belki beni yeni izliyorsunuzdur. Bu görevleri sizden ilham alıyorum. Bilginiz olsun. Sen de benim ilham kaynağım ol. Burası bu arada çok güzel olmuş. Zaten buraya durmadan inmek istiyordum. İnmek nasip oldu bugün. Bari lootumuzu yapalım. Güzel bir loot çıkarsa da araca biner gideriz. Oo, D B S. Aslında yakın mesafe D B S önemli, alınabilir. D B S alalım. Şimdi arabada olacağımız için ben biraz bomba toplamak istiyorum. Arabadan bombayla atarız. Ama bilmiyorum bir yandan da. Şöyle ne bulsak ne kadar mantıklı olabilir bilmiyorum ya. Kafam çok karışık arkadaşlar. Sizce arabada hangi silahlar çok mantıklı? Bence Barrel bir. Barrel'la M dört mü yapsam? Uzağa sıkmayacağız zaten. Barrel'la M iki yüz de yapabiliriz. Olabilir. Çok mantıklı olur aslında. Barrel artı M iki yüz. Çok kafam karıştı şu anda. Tosbik ailesi bana yardımcı olun. Gücünüzü bana verin. Like atarak da verebilirsiniz. Aa, bu ne?
Bu ne?
Yeni bir şey gelmiş. iki bin yirmi altı yazıyor burada. Ha, fotoğraf çekilme yeriymiş. Neyse ben gittim. Biraz daha lootumuzu yapalım. Adam var lan. Allah. Öl. Aa, Eren. Manyak Eren. Ne yapıyorsun burada? Allah'tan öldürdük. Seni ne ara atladın buraya? Ben seni duymadım. Silah da bulamamış. Hadi biraz daha loot. Bak hala şu an kafam çok karışık. Abi bir tane barrel, tamam mı? Yanına da M dört. M dört artı barrel. Bence çok iyi olur. Ne diyorsunuz? Pompalı mı oynasam ya da ya? Pompalı barrel, pompalı barrel, M dört, pompalı barrel. Kafam çok karıştı. Lütfen bir yardımcı olsun. Ayıcık sen de artık bir çık da şaka yapacağım sana. My brother. Bak. Burada illaki market de var mı? Yok, buraya market koymamışlar. Lan keşke marketli bir yere gitseydik. Neyse biraz daha lootumuzu yapalım da. Aa, yakıt kesinlikle lazım olacak. Bu seride yakıt illaki toplamamız lazım. Yakıt önemli. Aa, ben karar değiştirdim. M dört artı pompalı yapacağım. En mantıklısı bence bu. Ah, Allah M dörtte bak keşke başka bir şey isteseydim ya. Allah'ım inşallah yüz milyon abone oluruz. Tosbik ailesi yüz milyon abone olur. Amin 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 amin. İzlenmelerimiz bir milyon üç yüz milyon katrilyon.
Üç milyar yedi yüz elli milyon.
Amin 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 amin. Arkadaşlar siz de amin demeyi unutmayın. Sadece loot yapıyorum. Sabahtan beri loot yapıyorum ya. Çuf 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 çuf. Loot lazım. Araca bindiğimiz an challenge başlar. İyi loot yapmam lazım. üç level çanta bulsam iyiydi aslında. Lan yakıt falan yok mu? Bomba. Bak bomba önemli ha. Bomba alalım. Kesinlikle almamız lazım bomba. Mermimiz az ve skopum yok. Ne yapacağız o işe? Lan skop ver oyun. O kadar para bulduk ama. Lan skop yanlış skop sekiz x. Ben dört x üç x falan istiyorum. Bayağı sıkıntı oldu bu bizim için. Smoke'la bombamız da az. Mermimiz de biteceğini düşünüyorum. O kadar hızlı bir mermi olduğunu düşünmüyorum. Aa, çok kötü oldum şu anda. Neyse hadi araç bulmaya gidelim artık. Lootumuz da bu şekilde. Bence yeterli bir loot gibi. Win almaya yeterli. Tabi bir tane market olsaydı daha iyi olurdu. Çayınızı aldınız mı orada? Afiyet olsun.
Allah. Şimdi şu motora binebiliriz ama o motora bindikten sonra motordan inme şansım yok yakıtı bitene kadar. O yüzden koşup bir tane düzgün bir araç bulmak istiyorum. Şöyle de videonun başında gösterdiğim araç var ya. Bakın ne kadar güzel değil mi? Bu R X yedi. Mazda R X yedi. Çok iyi değil mi? Bende bunlardan birkaç tane daha var. Bakın şurada. Tam şurada. Görüyorsunuzdur belki. Bende bunlardan birkaç tane daha var. Bunların hepsi kız arkadaşım aldı. Ona da buradan öpücükler gönderiyorum. Araba lazım. Can you? O ne lan? Parti daveti diye bir şey şurada hareket ediyor. Dur araç bulursam gideceğim ona. Bulamadık ki. <laughs> Ağlayacağım. I can car me. Şurada bir araç var. McLaren. Ama kafamda da red zone var. Hayır, red zone ölmek istemiyorum. İçeri gir. Çabuk içeri gir. Tamam. İçeri girdim. Şimdi red zone'da koşmak istemiyorum. Allah. O dediğim şey hareket ediyor. Ve bana doğru geliyor. Bak şuradalar. Allah. Bizim acilen araç bulmamız lazım. Evet, önümüzde bir araç. Bence güzel bir araç. McLaren. Önemli bir araç. Aracı bindiğim an bir daha inme şansım yok. Hazır mısınız? Ve bindim. Çok güzel be. Yakıtı çok güzel. Şimdi ben gidiyorum ve bu aracı çok iyi bir yere bırakmam lazım. Bu araçla beraber ben de kalacağım. Araçtan inemeyeceğim mecburen. Nereye gidebiliriz? Bu aracı nereye coverlayabilirim? Para harcamadan puan kasıp kasa açmak ister misin? Özenep'in yeni sponsorumuz. Özenpin şu anda en indirimli U C sitelerinden bir tanesi. Gidip sen de benim referans kodumla oradan U C alabilirsin. Kasalar var, burada gelip kasa da açabilirsiniz. Ayrı olarak da random U C alabilirsiniz. Açıklama kısmına referans kodumu bıraktım. Referans kodumla kayıt olmayı unutma. Bu aracı bir full'in içine coverlayabilirim aslında. Alanın ortasındaki evler full, yani bizi öldürecek evler. Geldiğimiz yere geri dönelim. Orada bir tane hangarın içine ben bu arabayı sokarım. O hangarın içinde de biraz hayatta kalırız diye düşünüyorum. Eğer bir durum olursa, adam gelirse Vın Turizm. Bak aracı şu şekilde bırakırsam buradan direkt fıttırı kaya giderim. Hadi bekleyelim biraz. Motor geldi. Git git buradan pislik motor. Alanda tam ortasındayız. İyi yerdeyiz. Allah. Bu ne işte şimdi? Bakmak istiyorum ya. Abi ben çok meraklı bir insanım. Bakmadan yaşayamam ki. Adam oradan ateş etti. Hemen bakmam lazım. Aha. Gördünüz mü? Dur şunu belki tararsam öldürebilirim. Hadi. Hadi. Hadi oğlum. Hadi. Öldürebilir miyim? Vallahi bayılttım. Çok mermi harcadım. Dur çekeceğim seni. Çektim valla. Oo, araçta kill aldım şu anda. <laughs> Saçmalığa bak. Neyse gideyim şu balkonda pusayım biraz da. Öyle benim etrafımda gezmeyeceksiniz ha, motorlu adamlar. Allah. Aa, adam var. Hayır. Hain adam. Zaten aracımın canı yok. Arkadaşlar buraya bize yar etmeyecek gibiler. Bu adam burada medeniyetini kurmuş. Aa, tamam şuradaki balkonda dururuz. Adam gelirse direkt araçla kaçarız. Ha, kill de aldım ha. Öyle bir profesyonellik var üzerimizde araçla bin almada. Lan yine birileri geldi. Ulan etrafı görmemek çok kötü hissettiriyor bana.
Bakacağım ya. Çok meraklı bir insanım ben. Bakmam gerekiyor. Ne oluyor etrafta? Oo bak. Toros gelmiş oraya. Toros'la ateş etti adam. Ama Toros'la adam geliyor. Adamını kaldırmaya gelmiş. Şöyle belki öldürürüz. Evet işte bu. Oğlum ben sadece araçla mı oynasam? Bayağı iyi oynuyorum ha. <laughs> İkinci killimi aldım valla. Artık bizi biliyorlar. <laughs> Kaç kaç. Alanı şöyle ortaladı. Bir yer var aklımda ama gidersek öldürürler mi bizi acaba? Yani öldürmemelerini temenni ediyorum. Tosbik ailesi. Win alabilecek miyiz sizce? Abi oyun sonuna bir ve dört kalırsak imkanı yok da. Belki bir ve bir kalırsak var belki biraz imka- imkanı. Buraya geldik. Ben şu aşağıda bir tane balkonlu ev var. Ona gireceğim. Ses duyduğum anda ben kaçarım. Merhabalar. Duydum kaç. Duydum kaç. Duydum kaç. Allah. Arkamdan Lotus aracı geliyor. Hayır. Lastiğim gitti. Çok kötü oldu bu. Ananı avradını. Ne oluyor? Bunlar kim? Aa! Oh. Kaç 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 kaç. İnşallah görmemişlerdir. Allah. Görmüşler. Oğlum kaç kişi bunlar? Gidin buradan. Hadi gidin. Hayır ya. Lastiğimizi almasaydı sorun olmayacaktı ama lastik aldılar. Ya. Çok kötü öldük. Tamam. Bence alacağımız yer en mantıklısı kıyı kısmı. Abi araçla evden uzaklaşamayız. Adamlarla fight atamıyoruz düzgünce. En mantıklı yapacağımız şey böyle kıyı kısmında beklemek. Yani kafamız gözüküyor biraz. Şu evden biri M yirmi dörtte sıkarsa öldük. Abi alanı da çok kötü vermeye başladı. Evet, diğer alanı kapatıyor. Ben de böyle yani baksanıza nasıl oturup bekliyorum burada. Önümde alan. Şuraya falan girmek zorundayız. Son altı kişi kaldı. Yiyin birbirinizi. Son dört kişi kaldı. Alana girerim. Aa, önümde bir çocuk var. Gel lan. Adam sen gel. Hayır. bir ve dört kalmışım. Hayır. Sorun yok. Tamam, sorun yok. Aracı patlatacaklar. Bu çok kötü oldu. Hayır. O bayıldı. Araç patladı. Hayır ya. Yapacak bir şey yok abi. Çok zor bir görev. Neyse bunu bol ikisini de çekeriz. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz eğer like atıp abone olup bildirimleri kesinlikle açmayı unutmayın. Şurada abone olma butonu. Burada da diğer videom var. Kesinlikle diğer videomu izlemeye gitmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Tosbik ailesine katılın. Öf. Ah, ne kokuyor böyle? Sushi severler beni linçlemeyin. Şimdi öncelikle size göstereyim. Öncelikle sushimizden çıkan iki adet çubuğumuz var. Ay, çok korkuyorum.